Herkese merhaba, ben Gamze Karta. Yeni YouTube videoma hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar çiçekle alkışlamak zor oluyor. Alkışlar mısınız lütfen? Bugün sizinle birlikte ev ziyareti yapıyoruz. Daha doğrusu ofis ziyareti yapıyoruz. Kime? Evrim Akın. Evrim Akın kim? Nana, Julide artık nereden tanırsınız bilmiyorum. Çocukluğundan al haberi, yani televizyonda onu görmediğiniz yer kalmamıştır. Ben onu en çok Nana olarak izlediğim için ve çok renkli bir kişiliği olduğu için mavi değil de bu kez mor bir orkide almak istedim. Ve mor hayranlık, saygı ve asaleti temsil ettiği için ona mor almak istedim. Ve hayranlık duyduğum bir isim. Gerçekten çok izlediğim. Eminim siz de Bez Bebek'i defalarca kez izlemişsinizdir, izliyorsunuzdur. Bugün ona ev ziyaretine geldik. Hazırsanız videomuz başlasın. Hadi gelin bakalım. Giriyoruz içeri.
Lütfen açar mısınız efendim kapıyı?
Anahtar da üstünde, biz mi açıp girseydik? Merhaba. Anahtar üstünde kalmış dedim. Açıp girsek mi girmesek mi? <laughs>
Ya ilk defa bana geliyorlar.
Evet. Hep sen gidiyorsun herkese. Bugün dedim ben geleyim.
Sana el veriyorum. Bundan sonra ben bırakınca mesleği sen yap.
Ay evet. Televizyonda hem de ne güzel olur ya. <laughs> Manifestleyelim.
Tabii.
Böyle bir hediyem var.
<laughs> Hoş geldin. Ay çok güzel.
Nasılsın?
İyiyim. Teşekkür ederim geldiğin için.
Ben teşekkür ederim bizi konuk aldığın için.
Benim mikrofonum yok ama.
Hemen şöyle bir mikrofon takıyoruz.
Hah.
Gezelim mi ofisini? Herkes merak ediyor.
Evet, bizim YouTube ofisimiz, çekim yaptığımız yer, sosyal medyacılarımız.
Evet. Evrim Akın, Nana, artık Julide nerede, ne yapıyor, ne çekiyor?
<laughs>
Gerçi izliyorlar hala Kanal D'de seni ama yine de bir görelim ya.
İzliyorlar.
Bir sohbet edelim, dedikodu yapalım bol bol.
İlk defa da kameralar bizim ofise giriyor.
Evet.
Bir ilk oldu bu.
Teşekkür ederim ilk bana açtığın için.
Gamze Karta'yla. Ben teşekkür ederim geldiğiniz için.
Hadi gel. <laughs>
Hadi gelin. Bizim ofisin girişi böyle.
Girişte direkt satranç falan oynuyor musun?
Oynuyoruz bazen. Bazen oynayamıyoruz. Vakit olmuyor.
Ben bunu dama oynamayı daha çok seviyorum sanırım.
<laughs> Dama da oynardım küçükken. Böyle bir bizim ofisin takıntısı var. Seviyorlar.
Genelde ofiste mi? Sen yoksa?
Genelde evdeyim ama
Senin çekimlerini yaptığın yer burada sanırım.
evet, ofisimiz burası. Pijama sohbetleri burada. Her şeyimiz burada. Aslında evimin...
Bu arada ben de konuk olacağım. Arkadaşlar gidiyorsunuz ve izliyorsunuz programımızı.
Evet, sürprizimiz var. Benim kanalımda Evrim Akın'ı tıklıyorsunuz.
Evet.
İkimize de abone oluyorsunuz. Yorum yapmayı ihmal etmiyorsunuz.
Evet.
Hepsine cevap vereceğiz. Makyözümüz Kevser Hanım.
Merhaba. Nasılsın?
Teşekkür ederim.
Bu güzel makyajları sen mi yapıyorsun? <laughs>
Evet, saçım makyajımı o yapıyor. Kombinlerimi o yapıyor.
Çok güzel olmuşsun bugün.
Ya teşekkür ederim.
Ben de böyle giyindim ama bilmiyorum nasıl.
Çok şık, çok bayıldım.
Çok kararsız kaldım yanına gelirken ne giyeyim ne giymeyeyim.
Neden? Pijamalarım da çok güzel.
Evet, teşekkür ederim.
Gösterdi bana pijamalarını. Burası böyle bir balkonumuz.
<laughs> Manzaranız çok güzel.
Evet.
Bir manzaraya bakın arkadaşlar. Burada çalışırken bence hiç sıkılmıyorsundur.
Şuradan denizi görüyoruz. Sıkılmıyoruz. Biz burada kalıyor, yaşıyoruz da bazen.
Aa çok güzel.
Yani parti yapıyoruz. Mangal partisi.
Bir gün ben de gelmek isterim şurada mangal partisine.
Aa, evet, havuza gireriz birlikte.
Havuz var arkadaşlar aşağıda.
Biz ekipçe kamp yapıyoruz.
Bahçe alanı falan, burası o zaman komple ofis.
Komple bize ait, evet.
Yaşam alanımız aynı zamanda. Yani ben evdeyim ama daha ziyade buradayım.
Sen çok evcilsin ama çalış.
Ama burayı da ev konsepti yaptık işte, göstereceğim birazdan.
Evden çıkmıyor arkadaş.
Odam var yukarıda diye ben.
<laughs> Konuştuk biz öncesinde birazcık, çok evcil. Ben ne kadar evde durmuyorsam sen o kadar evcilsin.
Ben o kadar evde duruyorum.
Ay inşallah ben de böyle senden alayım onu ya. <laughs> O enerji geçer belki, biraz evde dururum.
İleride olur ya, daha gençsin. Ben de senin yaşındayken çok geziyordum.
Öyle mi?
Tabii ben daha çok tabii Avrupa, işte bir görmediğim yerler, Türkiye için de öyle.
Nana dönemi falan.
Tarihi yerleri çok sıkıldım belki de.
Çok gezdiğin için belki artık oturmak istiyor olabilirsin.
Aşkım Bahamalara kadar gittim yani.
Artık ne gezeceğim? Ben gezeyim artık birazcık.
Hadi sıra sizde yani gençlerde.
Evet ben <laughs> Sen de gençsin bu arada.
Artık topu size verdik biz. Ha ruhum genç, o ayrı. Ama biyoloji denilen bir şey var.
Evet ama kendin de öyle. Büyüyoruz ya. Bilmiyorum hani sen beni küçük görüyorsun ama ben de çok büyüdüm bence. 30 yaşındayım ve artık genç mi gerçekten?
Dur daha 30 ne ya?
Küçük mü yani? <laughs> Şu an çok mutlu oldum.
Küçücük. Küçücük.
Bez Bebek tekrar çekilebilir mi? Herkes böyle bekliyor. Öykü bile izliyor bu arada. YouTube'da hala.
O yerim ben onu. Öpüyorum Öykücüğüm.
Ufak ufak da böyle sizin için birkaç yaptığı projelerle ve onu tanıdığımız yerlerle ilgili sorular da sormak istiyorum. Film ya da dizi tekrar olur mu sence?
Ya Nilbanu yazdı senaristimiz.
Evet.
Bez Bebek senaristi. Ama bilmiyorum.
Bu eski diziler çok izleniyor. Hala izleniyor. Sence o zaman çok mu kaliteliydi? Şu an o kaliteyi mi yakalayamıyoruz? Niye bu kadar çok sevilen dizi?
Ya nostalji aslında. O günleri özlüyoruz.
Eski şey, değil mi?
İşte ben de dedim ya sana hani bizimkileri izliyorum diye. O da benim çocukluğumun dizisi sonuçta.
Evet. Tabii. Ya herkes aslında çocukluğunu izliyor o zaman.
Çünkü en mutlu olduğum, düşünsene hiçbir sorumluluğun yok.
Yok.
Sadece ders çalışacaksın, okula gideceksin.
Ya ben şu an Bez Bebek izlemenin bana verdiği keyif. Sabah uyanıyorum, Bez Bebek ya da Sihirli Annem açıyorum ve böyle bir cips bir şey alıp saatlerce onu izlemek gerçekten bana çocukluğumu hatırlatıyor.
İşte o kaçış alanımız aslında, nostalji.
Ve o lezzet şu an ne izlersem izleyeyim vermiyor yani.
Kaçış alanı çünkü.
Bence de.
Çünkü büyüdük, sorumluluklarımız arttı. Dünya saçmalamaya başladı.
Sen şu an Kanal D'desin zaten. Ev ziyareti.
Kanal D'deyim.
Şu an bizim yaptığımızı televizyona yapıyorsun.
Ev gezmesi.
Ay inşallah.
Evet, sana el verdim. Ben emekli olunca sen yap.
Ver ya. Evet. <laughs> Ay ne güzel olur.
<laughs> Ya ben emekli olayım artık ya.
Birlikte yapalım hatta.
Sıra gençlere gelsin.
Hayır ya. Emekli olacak yaşta değilsin gerçekten.
Şimdi değil. Şimdi değil, şimdi değil.
Daha çok, çok var yani.
Daha var o bir 20 sene vardır.
Vallahi ben aynı yaştayız sanıyordum gerçekten. Beni çünkü hep küçük görüyorlar ya böyle.
Ya yerim seni.
Kime sorsam hep aynı yaşta çıkıyoruz. Öyle bekliyordum.
Ben seni gerçekten 20-21 falan dedim ki hatta niye evli ki bu deli mi ayol dedim.
20 değildi. Bana şey demiş, küçük ve niye evli?
Evet dedim içimden dedim.
<laughs> Ama yeni şeyler söylüyor.
Burası reji alanımız. Ahmet Bey bizim hem her şeyimiz yani.
Kameraman, ekip, her şeyimiz burada.
Kurgumuzu o yapıyor. Ondan.
Şöyle bir bakalım arkadaşlar, gelin. Burada da sanırım pijama alanı.
Evet burası stüdyom benim. Pijama sohbetlerini burada yapıyoruz. Şurada ufak bir kulisimiz var. Şu tarafta onları da gezdireceğim sana.
Şuraya bir bakmak istiyorum. Gelin arkadaşlar.
Tabii.
Evrim Akın'ın pijama partisi stüdyosu.
<laughs> Sohbetleri.
Pijama sohbetleri stüdyosu.
Şöyle.
Bizim de zaten burada bir çekimimiz olacak.
Bak bu da bizim çocukluğumdan kalma <laughs> televizyon diye.
Çok tatlı bu arada. Ben gördüm, çok beğendim. Alan da gerçekten ev gibi olmuş.
Ama evimiz gibi, onu anlatacaktım demin.
Sen çok hani evcil bir...
Hani biz burada geliyoruz, çekim yapıyoruz, kamp yapıyoruz bazen ekipçek. Sağ olsun benim ortağım Mehmet Ali, tanıştırırım birazdan.
Sen kamp yapmayı seviyorsun. İzliyorum da dedim videoları.
Evet seviyorum. Biz burada bir çöküyoruz buraya böyle. Hem çekim yapıyoruz. Akşamında işte Mehmet Ali sağ olsun bize mangal yapıyor.
Parti oluyor.
Biz salataları yapıyoruz.
Ay ne güzel.
Sonra size uyuduğum yeri göstereceğim burada kaldığım zamanlar.
Ay evet bakalım.
Evet.
Kendine oda yaptın o zaman.
Evet yaptı. Ha Mehmet Ali yaptı, ben yapmadım.
Hadi bakalım. Hem iş yeri hem aslında ev ziyareti gibi oldu.
<laughs> Çünkü o evci olduğum için.
Ben şey dedim hani ofis ziyareti ama ev ziyareti gibi de.
Ya evet asıl...
İkinci evin de burası aslında.
Tabii. Ay şu ne güzelmiş.
Bakayım.
Şimdi gördüm.
Dövme, nota.
Aa çok tatlı bak.
Böyle arkadaşlar.
Çok güzelsin ya maşallah.
Müziklerimle ilgili. Müzik yapmaya başladıktan sonra böyle bir şey yaptım. <laughs>
Hello. O iki Emre sohbeti.
Merhabalar.
Hadi aralarına gireyim, dilek tutayım.
Hadi dilek tutun.
Dur şöyle gireyim koluna. Vereyim.
Bence şeyi dileyin ya Nana. Bez bebek tekrar olsun. Biz onu istiyoruz.
Öyle mi?
<laughs> Senin gerçi başka dileklerin olabilir ama benim için de onu dile.
Gel birlikte olsun. Gel birlikte olsun.
Ben de geleyim iki Emre'nin arasına.
Gel.
Hadi birlikte dile.
O zaman ama sen de oynayacaksın bez bebek olursa.
<laughs> Ay çok isterim.
Tamam. Hadi bez bebek olsun.
Bez bebeği manifestliyoruz. Bu arada ben bir şeyi manifestleyince oluyor.
Manifestliyor.
Ben Sihirli Annemi manifestledim ve oldu.
Evet doğru.
Gerçekten.
Ya Çilek ya. Keşke Çilek'in yerinde olabilseydim şu an. Sihirli Annem'de oynuyor olsaydım. Sihirle böyle kendime çok güzel yemekler yapabilseydim.
Aile gibi olmuşsunuz aslında.
Evet. Tabii kaç sene oldu ama.
Biz de öyleyiz bu arada.
Uzun yıllardır serüvenimiz var.
Ama öyle olması gerekiyor ya. Çekim ekibinde aile gibi olmayınca bence olmuyor gerçekten.
Olmuyor.
Ve bir yerde o bağlantı ve bağ kopuyor yani.
Ya biz çekim bitiyor mesela, biz yine ayrılamıyoruz. Buradan yemeğe gidiyoruz veya burada işte takılıyoruz.
Biz de aynı.
Sonra tatile gidiyoruz.
Sonra tatile gidiyoruz.
<laughs> Ay ne güzel.
Tatile bile birlikte gidiyoruz ya düşün.
Ay ne güzel.
Evet.
Tabii Göcek tatili yaptık 2 sene önce. Yatta böyle oh keyifli keyifli. Öyle şımarıyoruz. Kazandığımız paraları bunlara yatırıyoruz aslında.
Ben bırakayım YouTube'a geleyim sizle takılayım olur mu?
<laughs> Vallahi gel.
<laughs>
<laughs> Ahmet kurguluyor bile gördüğünüz gibi.
Aa, videolar kurgulanıyor burada.
Evet.
Direkt burada çekim alanı burada kurgulanıyor.
Müsait misiniz efendim? Müsait.
Merhaba.
Buyurun.
Ufak bir Evrim Hanım'ın videolarına.
Gösterme. <laughs> Göz hemen kapattı.
Baksak mı? Sırada ne videosu geliyor kanala?
Gel. Sürpriz.
Pijama partisine konuk Mustafa Hoca sanki.
Kotan'ı ağırladık.
Sihirli Annem'deki yönetmenimiz arkadaşlar Mustafa Hocam.
Ay mutlaka izleyin.
İzleyin kesinlikle gerçekten.
Evrim Akın YouTube kanalında.
Ben de kamera arkasını izledim.
O da konuğum olacak.
Ben de varım. Evet.
Evet Ahmetciğim çalışıyor sağ olsun.
Kolay gelsin. Biz gidiyoruz.
Seviyoruz seni Ahmet.
<laughs> Yormayalım.
Ben de
Çok da böyle size tüyo vermeyelim. Gidin izleyin yani.
Yani.
Burası 5 kat falan sanki.
Burası iş. 6 katlı.
6 katlı.
Altta da katlarımız var.
Havuzunuz da var ya. Çok güzel.
Havuzumuz var, bahçemiz var.
Çok çok imrendim şu an gerçekten.
<laughs> Burası şimdi yaşam alanına çıkıyoruz.
<laughs>
İşi bırakıyoruz, uykuya geçeceğimiz vakit veya dinleneceğimiz vakit, film izleyeceğimiz vakit geliyoruz böyle.
Artık uyuyacağınız yer. Çok güzel. Kaç katı öyle? Sadece bir katı. Bu kadar kişiye yetiyor mu?
Bu kat yaşam alanı. Yok yok, en altta onlar yaşıyorlar, ekibin diğer geri kısmı.
Ha. En alt kat sanki ben bahçe çok seviyorum. Daha güzel gibi ama sen en üst katı almışsın.
Ben böcek korkum var.
Burası mı oda?
Burası alanımız burası.
Aa, çok güzel.
Aa bak Mert'le beni açmışlar. Burada oturuyoruz.
Zaten pijama sohbetleri.
Mısır patlatıyoruz. Böyle oturuyoruz.
Terasınız da çok güzel. Terasa da birazdan çıkalım.
Oraya da çıkacağız. Ondan sonra burada oturuyoruz.
Birazcık dedikodu yapalım, sonra terasa da çıkalım.
Yapalım. Mısır patlatıyoruz. Bazen film açıyoruz.
Kendi programını izliyor musun? İlk, değil mi?
İzliyorum.
Hata var mı, yayınlandı mı, revize.
İzliyorum. Onu kardeşim izliyor, Selçuk Akın.
Revize veriyor musun mesela?
Veriyor. O veriyor. Ben vermiyorum.
Ben YouTube videolarıma hiç revize vermiyorum biliyor musun? Bir hata olsa bir şey olsa öyle yüklenecek ve uyuma alanın da çok
İzlemiyorum da hemen.
Evet.
tatlıymış.
Çok huzurlu.
Dolabın, gardırobun gerçekten çok huzurlu.
Evet.
Hem işin aşağıda uyanıyorsun ve çekimin var, direkt aşağı inebiliyorsun.
Evet, çok rahat. Büyük lüks.
Kendine gerçekten çok güzel bir konfor alanı oluşturmuşsun bence.
Araba kullan. Biz de işte şey yaptık böyle, kazandıklarımızı kendimize yatırım yaptık.
Kaç yıldır bu şekilde? Ya burası ya da senin hani işini ve evini birleştirdiğin.
Burası mı? Burası yeni, çok yeni. Yani
Konuş artık.
6 ay olmuştur herhalde.
Aa, o kadar yeni. Daha önce o zaman evin ayrıydı mesela, çekim için stüdyoya geliyordun falan.
Öyle, yok, ilk evime geliyorlardı.
Ha, evinde çekim yapıyordun.
Kütüphanenin önünde çekim yapıyorduk. Eski videolarda görürsün belki.
Evden hiç çıkmak istemiyormuş arkadaşlar.
<laughs> Hiç.
Niye bu kadar ev...
Böyle pijamalarla yaşayayım işte.
Evet. Bir gün böyle işte kameraman eve gelmiş, pijamalarlaymış ve demiş ki sana stüdyoyu işte ofise yapacağım ve yine pijamalarla olursun.
Ben çıkmam dedim.
Çok tatlı olmuş bence. YouTube'a böyle
Evet. Sonra evde çekmeye başladık ama işte evde artık Mehmet Ali dedi ki artık ne olur Evrim Hanım çıkın. Bir sosyalleşelim. Söz dedi, ben size özel alan yapacağım dedi.
çok güzel olmuş.
Yatacağınız, yaşayacağınız.
Sözünü de tutmuş bu arada.
Evet.
Yani bu arada 7'den 70'e çocuklar da seni çok seviyor.
Şimdi bir tiyatro projem de var, bakalım.
Büyükler. Mesela benim babam annem çok seviyor seni.
Ay canım.
Biz ailecek Avrupa Yakası izliyorduk.
Onlar Avrupa Yakası.
Alemin Kralı. Ya Avrupa Yakası da değil. Alemin Kralı mesela Julide benim için gerçekten arkadaşlar en sevdiğin dizi ne diye sorsanız ben Alemin Kralı vallahi o diyebilirim.
Alemin Kralı. Ya yerim seni. Ne tatlı. Ben de çok severek oynadım.
Sihirli Annem, Bez Bebek. Ya eskiler aslında işte.
Ben de ama bir şey söyleyeyim mi? Yani 3 tane dizi yaptım ben. Bak zaman Avrupa Yakası, Bez Bebek ve Alemin Kralı.
Alemin Kralı. En sevdiğin.
Ondan sonra program.
Hepsi ama.
Evet, üçü de güzel zirvede işlerdi.
En sevdiğin.
Ya hepsini çok sevdim. Bez Bebek'in aynı...
Julide olmayı mı sevdin? Nana olmayı mı sevdin?
Çok zor bir soru ama. Ya Nana düşünsene, bir oyuncak ve insan olmak istiyor ve ilk insani duyguları yaşamak istiyor.
Oyuncaksın evet. Ya orada çok tatlıydın.
Başka bir haz var orada. Julide up bir karakter.
Çok şımarık. Çok komik ve bence
Up yani manik depresif. Mesela ben karakter açılımı yaptığımda dedim ki bu manik depresif yani ama hep manide. 3 saniye düşüyor sonra geri kalkıyor ve çok güçlü bir kadın.
hiç yok ya düştüğü an. Evet.
Seviyorum Julide, başka bir lezzet.
Çok komik ve aslında komedi oynamış oluyor.
Ya Selin bambaşka bir lezzet. Aslında hiç ayırt edemem.
İkisi çok başka dediğin gibi.
Kara mizah biraz aslında.
Üçü de bambaşka. Tabii.
Biraz kara mizah aslında. Jülide karakteri.
Julide mi? Absürt ya.
Evet.
Çok çok tatlı.
Saçma yani. Her hafta bir damat adayı geliyor. Olacak iş mi ya?
Evet ya, sürekli böyle arkadaşlar izlediniz mi? İzlemişlerdir. İzleyenler izlemeyenler de gidip izlesin.
Ama işte ben deliye vurduğum için batmadı seyirciye o. Yoksa her hafta bir erkek getirin düşünsene, ne derler ona?
Evet. Senin. Ama seni o karakterde görmek çok tatlı diyor.
Bir de o zaman.
Böyle yazları, akşam yemeklerimizi, kahvaltılarımızı yaptığımız alan. Bak barbekümüz orada.
Çok güzel. Ama sen tabii eve gitmezsin yani ofisten.
<laughs> Niye gideyim? <laughs>
Arkadaşlar ev ziyareti yapalım dedim. Dedi ki benim evim burası. Ben inanmamıştım ama gerçekten evin burasıymış.
Yani. Ya evet, benim ikinci evim diyelim.
Baksanıza manzaraya.
Evet, burası deniz görüyoruz.
Burada mangal da yapıyorsunuzdur.
Tabii tabii, bahçede de yapıyoruz, burada da yapıyoruz.
Havuz da çok güzel görünüyor. Ben buradan atlayabilir miyim havuza acaba?
Hayır tabii ki. Allah korusun.
<laughs> Giriyorsun havuza burada.
Tabii ki. Ekiple giriyoruz.
Çok tatlı bir alan.
Ben tek başıma girmeyi sevmiyorum. Ekiple böyle bazen off günlerimizde hadi gelin diyoruz, havuz günü yapalım.
Ya da iş bittikten sonra böyle.
İş bitti.
<laughs> İşin stresini atmak için.
Aa, gece de giriyoruz biz. Gece de giriyoruz.
Ama İstanbul'da hava hiç o kadar sıcak olmuyor ya. Peki bir şey daha soracağım.
Sor.
İzleyenler için ben zaten hani bir sohbet ederiz ayrı ama izleyenler için de böyle merak ettikleri her şeyi sorayım. Sonra niye sormadın? Bunu merak ediyorduk falan demesinler bana. Varsa sorularınız yazın. Bir sonraki illa denk geliriz.
Evet. Aa, yaparız yaparız.
Sorarım, söylerim.
Artık ayrılmak yok.
Ya da ev ziyareti yaparız. Evet.
Ayrılmak yok.
Ben çok sevdim. Sen de beni sevdiysen.
Ben de vallahi çok sevdim.
Ben de öyle gerçekten.
Ay canım benim. Çok güzel.
<laughs> Arkadaşlar zaten çok seviyordum.
Ama Kotan demişti Mustafa. Yani çok seveceksin. Çok güzel, çok temiz bir enerjisi var. İyi kalpli bir kız demişti.
Hocam çok teşekkür ediyorum.
Evet.
Beni her yerde gerçekten çok güzel anlatıyor.
Kotan derse benim için bitmiştir. Çünkü çok eski arkadaşım.
Ben Mustafa Hoca'yı çok seviyorum ya. Ya sarılmak istiyorum.
Ben de.
O kadar tatlı bir insan ki gerçekten.
Ah. Hı.
Oyunculuk nasıl başladı? Tiyatroyla mı yoksa okulda mı?
Tiyatroyla tabii ki. Yok. Ya ben ikizler burcuyum tipik. Hep ne olacaksın, ne olacaksın? Ya bir gün avukat olmak istiyordum, bir gün gazeteci olmak istiyordum.
Oyuncu olmak için.
Hep de iletişim çünkü ikizler burcuyum. Konuşmayı severim, sohbet etmeyi severim, yeni şeyler öğrenmeyi severim. Sonra işte bir gün bilmem ne olayım, bir gün bilmem... Ya şarkıcı mı olsam? O bir baktım, aa oyuncu olayım, hepsini yapabilirim.
Evet.
Deliyi de oynarsın, uluyu da oynarsın, katili de oynarsın, atıyorum hani her şeyi.
Şarkıcıyı da oynarsın. Şımarık kızı da oynarsın. Üzgünü de oynarsın.
Bez bebeği oynarsın.
<laughs> Bebek olursun falan.
Ve İzmir'de yaşıyorduk o dönem. Konak Belediyesi'nin tiyatro kursları vardı. İlan asmışlardı. Anne ne olur diyeyim.
Kaç yaşındayken?
13-14 yaşında.
13 yaşında tiyatroya gittin.
Ama baleyle başladım aslında ben. Evet, bale geçmişim var Ankara'dayken. Sonra sakatlandığım için devam edemedim. Yani sahne bildiğim bir yerde aslında. Sonra annem dedi ki hayır, üniversite kazan, dershane yaz.
Aileler hep öyle biliyor musun?
Annem memur.
Benim annem hala bana keşke memur olsan diyor ya.
Benim annem memur olduğu için o da onu istiyordu.
<laughs> Değil mi? Şu an mesela memur olsan daha mutlu olur annen bence. Mi?
Yok, yok, yok artık.
Artık kabul etti mi? Benim annem hala. Kızım keşke öğretmen olsaydın.
O ileride değişecek.
İnşallah anne.
Sonra <laughs> bir şekilde ikna ettim annemi. Gittim. Tabii diksiyon dersi alıyorsun, sahne dersi. Okumayı da çok seviyordum.
<laughs> Çok güneş arkadaşlar.
Sonra geçelim mi içeri doğru?
Hadi gelin geçelim.
İlk yani yardımcı roller, küçük küçük rollerle başlıyorsun. Sonra Avrupa Yakası işte audition'a girdim ben.
<laughs> Audition verdin o şekilde.
Öyle tabii ki bir sürü oyuncu arasında.
Ya audition vermek çok şey değil mi ya? Ya çok böyle...
Ama no name'sin.
Değil mi? No name. Peki nasıl?
Direkt seni görüp dediler ki bu evet bu olacak.
Yo, bir tekst verdiler şöyle bir sayfalık. Kameraya böyle çektiler, oynadım o anda.
Demek ki aradıkları senmişsin zaten.
Aradıkları tiplemeyi yapabilecek olan benmişim aslında mesele o.
Evet.
Bir de ben kendimden çok şey katmayı seviyorum.
Doğru yetiştirmişsin de kendini.
Doğaçlama yapmayı da seviyorum. Öyle saçını sarıya boyar mısın dedi. Rol benim olursa neden olmasın dedim. Başladık öyle.
Her şeyi yaparsın yani.
Ama işim bu.
<laughs> Çılgın bir karaktersin sanki böyle. Ben öyle, evet.
Ben mi? Normalde değilim.
Değil mi? Ben çok böyle hani öyle oynadığın karakterlerden dolayı belki de öyle görüyorumdur.
Oynadığım karakterler öyle. Belki de.
Julie de çok öyleydi mesela.
Bir de şeyde ev gezmesinde çok eğleniyorum ya.
Ev gezmeleri de çok tatlı.
Eskiden de Show TV'deydim.
Ama ev gezmelerinde zaten kendi karakterin.
Ondan beni şey zannediyorlar sürekli. Ya benim eğleniyorum orada.
Evet.
Çok eğleniyorum. Eğlenerek yapmayı seviyorum.
Ne sorsan Nana'yı sorayım. Ben dönüp dolaşıp bez bebeğe geliyorum çünkü bez bebek yani.
Tamam.
Gerçekten bebek gibisin bu arada.
Sen de öyle.
Bez bebeğe seni nasıl oldu? Sen mi istedin yoksa projeye?
Yo yo yo, ben işte Avrupa yakasını bırakıp Amerika'ya gittim. Bir süre Amerika'da yaşadım. Ondan sonra döndüm. Çünkü menajerim dön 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 diyordu. <laughs> Ben dönmek istemiyordum. Çok güzeldi her şey. Çok keyifliydi.
Evet ama işte burada.
<laughs> Amerika.
Amerika güzel.
Ama bütün Avrupa yakasına kazandığım parayı harcadım, öyle söyleyeyim.
Yani Amerika.
Amerika'da harcarsın.
<laughs>
6 ay yaşadım, ev kiraladım, araba tuttum. Yani böyle bayağı bir hayat yaşadım. Deneyimlemek istedim.
<laughs> Menajerin o zaman seni geri döndürdü.
Çünkü dedim ki tabii tabii zorla. Ben ağlayarak geldim uçakta. Çünkü gerçekten orada hayat kurmuştum kendime.
Ya her şeyini kurmuşsun ve geri dönmek.
Ama iş, meslek. Hani ben terzi değilim ki Amerika'da o işi değil, yapabileyim.
Burada tanınmışsın. Evet.
Yani şimdi Türk popülasyonu da yok.
Biz, değil mi? Bizim sektörün mesela.
İspanyol olsan şansın var orada. Çünkü müthiş. Yani Los Angeles'a gittin mi hem İngilizce anons yapıyor hem İspanyolca. Neden? İspanyol çok.
Evet.
Güneyde öyle. Ama Türkçe yok anons. Çünkü Türk çok az.
Bir de oyuncusun ve burada seni seviyorlar, bu kadar seven var, bekleyen var. Amerika'da hani bir şeyde oynasan dahi buradakiler üzülecek ve seni bekleyecekler. Dönmesen Bez Bebek'te oynamamış olacaktın.
Yok.
Biz de izleyememiş olacaktık. <laughs>
Menajerim bir senaryo geldi, oku dedi. Gittim bir internet kafeye girdim. Okudum, okudum, okudum. Ve bana gelen teklifler arasında bana hep böyle Selin'i andıran tipler teklif ediliyordu. Ben de diyordum ki ya ben bunu yaptım, bir daha niye yapayım?
Evet, farklı bir şey var.
Her şey bir kere yapılır. Oyuncu dediğin hani başka başka roller de çıkarmalı. Sonra bayıldım. Kim bez bebek olmuş?
Görür görmez direkt.
Hani kim oyuncak olmuş da insan olmaya çalışmış?
Oyuncak, evet, çok güzel bir şey ya.
Böyle bir dizi yapılmadı. Böyle bir rol yok.
Yok, örneği yok.
Rol de yapılmadı. Rol de yok.
Gerçekten yok.
Ben yapacağım dedim.
Çok tatlı.
Hemen gel İstanbul'a dedim. Bindim uçağa geldim ve süreç başladı.
Çok iyi ki kabul etmişsin.
İyi ki.
İlk okuduğunuzda hissettiniz mi peki?
İliklerime kadar ki ben diyorum ya, reddettiğim işler kabul ettiğim işlerden daha fazladır. Senaryo benim içime girmiyorsa zaten o iş tutmuyor.
Mesela bu senaryonun tutacağını hissettin, değil mi?
Hissettim.
Ama bez bebek diyorsun ve yani yok örneği.
Hissettim.
Bir de çocuk işleri bilmiyorum, ben çok seviyorum ya. Çocuk programları şu an yok mesela, çok büyük bir eksik bence.
Evet.
Yok çocukların izlediği.
Hiçbir kanalda yok.
Yok.
Hiçbir kanalda
Çizgi film bile yok artık.
Evet.
şey de yok mesela, senin sunduğun Çocuktan Al Haberi gibi öyle bir program da yok şu an.
O da belki olabilir. Belli mi olur?
Herkes YouTube'dan. Şu an yazık, herkes YouTube'dan izliyor.
Çok çok da büyük bir eksik bu arada yani.
Ama belki olabilir. Manifestleyelim.
Hadi. <laughs> Gerçekten çok keyifliydi. Çok teşekkür ediyorum tekrardan davet ettiğin için.
Ben teşekkür ederim.
Böyle bir sonuna doğru gelmiş gibi olduk ama biz kapatsak da beraberiz artık. Hep beraberiz.
Göndermem seni bugün. Peki bir mangal yaparız, belli mi olur?
Ay evet, çok zor. <laughs> Ben bir gün yemeğe çıkarayım seni.
Ya evden çıkartıp diyorsun.
Evet. Evden evet hep pijamayla evdeyim dedi. Bir gün alacağım ve kaçıracağım arkadaşlar.
Tek sosyalleştiğim yer burası.
O zaman ben bir gün alıyorum, çıkarıyorum ve ne varsa, benim yaptığım ne varsa hepsini yapıyorum.
Eyvah.
Bu arada ben çok gerçekten oradan oraya, oradan oraya Mehmet bana şey diyor.
O trafikte bunalmıyor musun?
Ya hayatımın zaten yarısı trafikte geçiyor olabilir ya.
O trafik beni üzüyor işte o yüzden.
İstanbul evet. Sen o yüzden çıkmıyorsun bence, değil mi?
Ya da evin yakın yerlerinde işte.
Buralarda evet trafik daha azdır. Bizim orada da ama çok yok ya.
Aa, buralarda takılabiliriz. Bir sürü restoran var, bir sürü alışveriş.
Olur. Hayır ben daha uzağa. Ay, yine buralarda takılabiliriz diyor arkadaşlar.
Kandırıyordu bir de seni.
Evet kanıyordum evet dedi.
Ama ikna oldu.
İnandın.
İnandım
İkna
Evet, hemen
hemen.
oldu.
inandın.
Bu kadar evcil gerçekten. Çok güzel bir şey evcil olmam bu arada. Keşke ben de öyle olsam.
Bence de ileride olursun.
Mehmet bana şey diyor, ne olur bir gün evde oturalım. Olmuyor arkadaşlar.
Senin yükselenin ne?
Yükselenim 21 Mart.
Ben ne bileyim onu.
Burçlara o kadar inanmadığım için. Bu arada ben oyunculuk eğitimi de almak istiyorum.
Aa, bana bak.
Sence önerdiğin var mı?
Ha. Mustafa Kotan'la bir konuş derim.
Tamam, yönetmenime soruyorum.
Çünkü kendisi de öyle hocalık yapıyor biliyorsun. Kamera önü oyunculuğu.
Eğitim de veriyor değil mi?
Tabii tabii kamera.
O da olabilir bu arada.
Ve çok iyi anlar oyunculuktan Mustafa.
Ya ben hani sonuçta adım attım ve devamı da geleceğini düşünerekten eğitim almak istiyorum.
Bence gelecek.
Dans eğitimine falan da başladım şimdi. Yani ne kadar geliştirebilirsem kendimi o kadar izleyenlere faydalı olurum. Sen de hala mesela bilmiyorum. Zaten çok iyi oyuncusun ama var mı ufak böyle? Devam ediyor musun bir şeyler öğrenmeye oyunculukla ilgili?
Tabii tabii. Öğrenmenin sonu yok.
Yok gerçekten.
Oyunculukta da öyle. Ben çok kitap okuyorum. Bazen ne yapıyorum biliyor musun? Eskiden okul zamanı hep sakladım her şeyi. Ben kuramları, işte öğretileri. Bazen onları çıkarıyorum. Stanislavski okuyorum. Erich Fromm okuyorum falan. Shakespeare okuyorum canım sıkılınca. Kevser'e de okutuyorum. En son Macbeth'i okudu.
Okumak gerçekten çok önemli.
Lady Macbeth.
Ya öğrenmenin yaşı yok bence. Ben hep şey diyordum hani bu yaştan sonra dans mı öğreneceğim falan ama
Senden güzel Ophelia olur. Senden güzel Ophelia olur. Hamlet Ophelia. İşte Hamlet'in de orada. Ay sonunuz benzemesin de.
ay.
<laughs> Yok yok onlar küçüktü ama siz büyüdünüz artık.
<laughs>
Çocuk var. Onların çocuğu da olmadı. Ama Ophelia yakışır sana. Çok güzel olur hem de.
Teşekkür ederim.
Böyle nazenin, ince, narin, nazenin derler ya öyle bir...
Teşekkür ederim. <laughs> Belki yine başka bir projede birlikte. Bu arada Sihirli Annem'de biz aynı projede oynadık arkadaşlar.
Evet.
Doğum Perisi.
İzlemeyenler lütfen izlesin.
İzlemeyen benim kitlemden yoktur. Varsa da küserim gerçekten. Sinemaya.
Vallahi benim de öyle sağ olsunlar Instagram'da sevdiklerim yani takip edenler bana fotoğraf koyuyorlar salondan.
Evet.
Geldik bilet fotoğrafı, ben de onlara
Ama şu an son 10 yılın en çok izlenen filmi oldu Sihirli Annem. Gerçekten ödül alacak yani. Ve 700 bin, 1 milyon alalım ama. Bize böyle oynadığın rollerle ilgili mesela ufacık Nana'yı canlandırabilir misin?
Kulina, Kulina. Böyle bir şaşırırdı ya.
Ay evet.
Ona martı duruşu diyordum ben. Martı ürke...
Çok zor. Nasıl yapıyorsun?
Ya onda bir serçe ürkekliği vardı ya hani insan değil bilmiyor.
Evet hep. Ama onu yapmak çok zor.
Şokerden koruyor kendini. Öyle şık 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 yaparım bir de Jülide.
Jülide?
Ay gerizekalı yana diye. Bu da Selin.
Yalnız rolden role direkt böyle girebilmen falan çok iyi.
<laughs>
Ama oyunculukla ilgili hiç konuşmaya bile gerek yok.
Ya canım benim. Ben sana tüyo veririm.
Evet.
İhtiyacın da yok bence, çok yeteneklisin, yaparsın.
Bilmiyorum.
Sadece küçük tüyolar.
<laughs>
Bir de dediğim gibi hani sana demiştim ya, hiç heyecanlan.
Heyecanlıyım ben, çok heyecanlıyım. Bak senin yanında bile nasıl heyecanlıyım inan.
Bir şey söyleyeceğim. Ben 10 yıl sonra Sihirli Annem setiyle işte tekrar sinemaya dönüş gibi oldu.
Heyecanlandın değil mi?
Ne? Bildiklerimi unut. Ezberim gitti. Kağıda bakıyorum sürekli.
Çünkü o set ortamı, o ışıklar, o kalabalık. Çok güzel ama ben çok seviyorum ya.
Unutmuşum. Çok.
Kliplerden falan ben alışkınım ama yine de o film çok başka tabii. 10 katı yani.
Ama yaparsın sen.
Ama çok güzelmiş.
Yaptın işte.
İnşallah.
Devamı gelir.
<laughs> Bilmiyorum güzel oynadım mı?
Kotan'la da konuşuruz.
Evet.
Okula da başladı mı bitti.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. İyi ki geldin.
O zaman videomuzu bitirelim, biz sohbetimize devam edelim.
Tamam.
Arkadaşlar böyle kameranın önünde her şeyi konuşamıyoruz çünkü. Beni ağırladığın için çok teşekkür ederim.
Geldiğin için ben teşekkür ederim.
Videomuzun sonuna geldik ama videomuz bitmedi. Çünkü buradan sonra Evrim Hanım'ın kanalını aşağıya linki bırakıyorum. Kesinlikle abone oluyorsunuz çünkü birlikte çok tatlı bir pijama sohbeti tadında böyle çok doğal video çekeceğiz. Ve şu an yoksa bile abone olun, bekleyin çünkü video gelecek.
Evrim evrim.
Evrim tamam, artık kankayız.
Hı, çak.
<laughs> Görüşürüz.
<laughs> Görüşürüz.
Hoşçakalın.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.